Herkese günaydın. Dün gece resmen bayıldık ve hiçbir şey çekemedik. Şimdi kahvaltıdayız. İşte kahvaltım böyle. Kendime bunları aldım. Kirill de bunları aldı. Ayrıca meyve sularımız da var. Böyle işte. Bu da Nastya'nın kahvaltısı. Hadi afiyet olsun. Sonra hazırlanıp Paris'e doğru yola çıkacağız. Bugün bir süre yolda olacağız. Evet, yolda geçecek.
Eve gidiyoruz.
Hayır, daha değil. Hayır, yarından sonra eve gideceğiz. Bugün çok fazla planımız var. Biraz yorulacağız. Hazırız. Yaşasın. Çok uzun sürmedi. Bakın bugün ne kadar da şık oldum. Çok tatlı görünüyorum değil mi? Umarım üşümeyiz çünkü Nastya ile bugün etek giydik, değil mi? Dışarısı güneşli görünüyor. Bu yüzden gerçekten donmamayı ve her şeyin istediğim gibi gitmesini umuyorum. Şimdi taksi çağırıp bugünkü ilk durağımıza gideceğiz. Değil mi Nastya? Nastya benden uzun olduğunu söylüyor. Evet, sadece düz tabanlı ayakkabılar giyiyorum. Evet. Ben kısayım. Boyum kaçtı ki? 1.59'du sanırım. Paris'teyiz ve şimdi buraya geldik işte. Neresiydi? Pastane. Pastane, evet. Pastaneye geldik. Bakın. Burada kocaman kruvasanlar satılıyor. Harika. Kocaman kruvasan, kocaman. Kruvasan gibi görünmüyor. Sence hala stoklarında var mıdır? Var mı sence? Bilmiyorum. <laughs> Yoksa çok üzülürüm. Evet, gerçekten bu boyutta bir kruvasan istiyorum. Ama biraz daha büyük olabilir gerçi. Küçük hamur işleri de varmış. <laughs> Ah, bence incirli olan çok lezzetli olabilir. İncir sevmesem de gerçi. Ah, bunlar da çok güzel, aman tanrım. Daha önce hiç görmemiştim bunlardan. Şunlara bak. Ah, bu kruvasan değil.
Yokmuş.
Aa, bu da ne? Çikolatalı ekmek. Aa, çikolatalı ekmek. <laughs> Ne yapmalıyız?
Bir dükkan daha var değil mi?
Evet ama burada değil.
Uzak mı?
Nerede olduğunu bilmiyorum, kontrol edelim. Hı. O zaman adı neydi? Nastya, kelimeyi unuttum. Pastane. Pastanede büyük kruvasan yok. O yüzden ikinci pastaneye gidiyoruz. Umarım orada vardır çünkü gerçekten çok istiyorum. Bu arada pastaneyi arayıp sormanın daha mantıklı olacağını düşündüm. Ah evet, muhtemelen ama zaten yürüyoruz. Sanırım kruvasanlar çok hızlı tükeniyor. Boyutlarını gördünüz. Herkes onunla fotoğraf veya harika bir video çekmek istiyor. Az önce Louvre'daydık. Evet, oradaydık ama içeri girmedik çünkü şu anda ihtiyacımız olmadığını düşündük. Evet, belki yarın bakarız. Orası çok güzel, gerçekten harika.
Hatta birkaç fotoğraf bile çektik. Önemli bir Paris simgesi. Bu yüzden görülmeye değer. En azından bir kere bakabiliriz. Öyle değil mi? Gerçekten ilginç olur bence. Paris çok büyük ve burayı gerçekten çok sevdim. Bilmiyorum, burada yaşamak istiyorum. <laughs> Gerçekten bayıldım buraya. Çok güzel görünüyor. Binalar, bir sürü arabalar. Ama tabii ki pek rahat değil. Muhtemelen burada araba süremezdim. Ama gerçekten de harika. Gerçekten bayıldım. Harika. Pekala Kirill, taşınıyor muyuz?
Aha. Yarın taşınıyoruz. Tabii yarın.
<laughs> Burada kalacağız. Evet, açıkçası burada yaşamak isterdim sen. Evet. Tamam, belki ömrüm boyunca değil ama bir yıl kalabilirim. Bir süre kalınabilir, evet. Burada 1 veya 2 yıl yaşamayı çok isterdim. Gerçekten bayıldım. Bilirsiniz açıkçası ziyaret edip anında aşık olabileceğim çok az yer var. Ama buradaki her şey muhteşem. Hemen aşık olduk. Hiçbir zaman işte bu burada yaşamak istiyorum diye düşündüğüm bir ülke olmamıştı. Ama burası harika. Aman tanrım, Fransa benim yerim. Gerçekten bayıldım. Geldik ya da daha doğrusu geçiyorduk ve burada anahtarlıklar gördük. Bu anahtarlıklardan birini almak istiyorum. Yani Paris'e gittiyseniz ve bu anahtarlıklardan birini almadıysanız sanki Paris'e gitmemiş gibi olursunuz. Buradakiler çok güzel. Farklı makaronlar, ayılar var. Ben makaronlu veya bagetli istiyorum.
Ben de bunu istiyorum.
Gerçekten harika. Şimdi bir tane seçeceğiz. Ayrıca burada güzel magnetler de var. Bunu gerçekten beğendim. Makaron ve bu da Eyfel Kulesi. Çok güzel. İşte bulduk. Kenara çekil. Küçük kruvasanlarla kıyaslandığında ne kadar büyük olduğuna bir bakın. Pastanenin adı bu ve devasa büyüklükte kruvasanları var. Küçüğüyle kıyaslandığında ne kadar büyük olduğuna bir bakın. İşte çikolatalı pasta. Tebrikler, büyük kruvasanı aldık. <laughs> Değil mi? <laughs> Evet. Aman tanrım, burada kaç tane pastane var bakın. Çok güzel. Ne? Hadi şu küçük makaronları da alalım. İstemiyorum. Şimdi harika bir yere gidiyoruz.
Evet, bir pastaneye daha gidiyoruz. Daha çok kafe gibi.
Makaronlarla.
Evet, eğer Gossip Girl'ü izlediysen anlarsın değil mi?
Kirill nerede?
Bilmiyorum.
Kirill, hadi gidelim. Çok mutluyum. Kocaman, çok büyük. <laughs> Aman tanrım. Turta, evet. Vay canına. Ama hafif. Pekala, makaron dükkanına gidiyoruz. Çok güzel bir kafeye geldik. Lador, Ladur gibi bir şeydi. Doğru telaffuz etmeyi bilmiyorum. Ama bu güzel kahveyi sipariş ettik.
Şimdi süper havalı bir şey çekeceğiz. Harika olacak. Restoranda oturmak istedik ama yer yoktu. Bu yüzden bara oturduk. Yani bardayız <laughs> ve şimdi bir şeyler çekeceğiz. Ayrıca makaron da aldık. Göster. Çantanın güzelliğine bakın. Tek kelimeyle muhteşem. İçinde harika makaron kutusu var. Bakın çok tatlı. Şu anda aç olmadığımız için 8 parça aldık. Ama bu makaronları denememek bir hata olur bence. Bu yüzden hemen tadacağız. Şu kruvasanın boyutuna bakın. Elime kruvasan. Bakın. Onunla fotoğrafta çekildim. Bakın nasıl? Çektim bile. Öyle mi? <laughs> Çok komik. İşte bu kahveyi yudumlayacağız ama daha çok milkshake'e benziyor değil mi? Bu başka bir şeyle birlikte sunulan Lychee Rose Latte. Ama çok güzel ve tam Instagram'a atmalık. Gerçekten süper. Genel olarak kafe harika görünüyor.
Paris'teyiz.
Paris'teyiz. Sonunda Eyfel Kulesi'ni gördük işte. Tada! Çok güzel değil mi?
Biraz müzik lazım bilirsiniz, çok büyülü.
Şuna bakın, avcumda tutuyorum işte. Bakın tutuyorum. Çok sevimli. Çok güzel. Beğendiniz mi? Nasıl?
Evet.
Tabii.
Çok uzun ve güzel. Akşam görmek istiyorum.
Evet, gerçekten muhteşem. Burada olmaktan çok mutluyuz. Hayalimiz gerçek oldu resmen. Paris'e gitmek isteklerimin arasındaydı ve ben gerçekten sonunda geldim.
Dilek listemden bir dileğimi gerçekleştirdim.
Ne kadar güzel olduğunu düşünebiliyor musunuz? Herkes burada fotoğraf çekiliyor. Bakın biz zaten çekildik ve bu akşam daha fazla da çekileceğiz. Görülmeye değer bir manzara. Şu anda mağazaya gidip etrafa bakmak istiyoruz. Hem Zara'ya hem Skims'e.
Ta da da da.
Al şöyle tut.
Ver bakalım. Paris'teyim. <laughs>
Aa, harika.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Şimdi taksiye biniyoruz çünkü Skims'i bulmak için lüks bir alışveriş merkezine gitmemiz gerekiyor, öyle değil mi?
Kim Kardashian'ın kıyafetlerini alacağız.
Evet, markasını gerçekten seviyorum. Kim Kardashian süper, gerçekten harika. Ve tüm ailesine kendimi çok yakın hissediyorum.
Kim Kardashian, eğer bunu görüyorsan Diana senin hayranın.
Kardashian ailesini gerçekten çok seviyorum. Evet, neyse birkaç mağaza bakacağız ve unuttuğumuz veya kontrol etmek istediğimiz bir şey var mı diye bakacağız. Bu arada bugün Cartier'deydim ve bileziğimin ipini değiştirdim. Evet, işte bakın.
Şimdi daha parlak.
Evet, şimdi daha parlak. Oy. Ve daha canlı. Daha önce saat kadranı gibi soluktu çünkü. Şu an çok daha iyi. Öyle değil mi?
Saatle birlikte çok güzel duruyor. Harika.
Ay, bence de çok güzel. Evet.
Diana çok hazır. Pekala, gidelim.
Evet. Alışveriş merkezine geldik. Balenciaga'ya girdik. Her ne kadar büyük çantalar gerçekten güzel olsa da buradaki hiçbir şeyi beğenmedim. Bana... Hayır, bunlara hiç benzemiyor. Hermes'e benzeyen bazı çantalar var ama Hermes'e... Ha? Neye bakıyorsun? Merhaba. Ah, şunlara bak. Aman tanrım, çok inceler. Daha önce böyle bir şey görmedim.
İnce mi?
Vay canına, o kadar yumuşaklar ki anlatamam.
Çok havalılar.
İnanılmaz yumuşaklar. Bu arada harika görünüyorlar bence.
Muhteşem.
Uzaylı gibi çok yumuşaklar. Dokunsana.
<gasps> Gerçekten.
Sakın kırma. İnanılmaz yumuşaklar. Benzer Balenciaga'lardan var bende aslında. Hem de iki çift. Aa, spor ayakkabılar. Bunlar da var. Bu arada bir keresinde bu çantayı kendime almak istemiştim. Harika. Güzel. Nereye gidiyoruz? Hadi Skims'e gidelim. Vay canına, şu güzelliklere bak.
Gucci.
Başka hangi kozmetikler var acaba? MAC, Nars.
Hadi gidip bakalım.
Vay, çok güzel değil mi? Gucci'nin kozmetiklerine gerçekten bayılıyorum. Vay canına arkadaşlar, burası çok havalı. Alışveriş merkezi çok lüks. Çünkü görülecek gerçekten çok şey var.
Hadi hadi.
Gidelim. Kilian, Chanel.
Ah, nefis.
Nefis mi?
Çok.
Ah evet, gerçekten beğendim. Harika. Eskiden bunlardan vardı bende. Daha sonra kendime yine alacağım. Gypsy Water'ı da çok seviyorum aslında ben.
Evet, ben de.
Gerçekten harika bence. Değil mi?
Güllü olana bayılıyorum.
Gypsy Water'ın nerede olduğunu göremiyorum. Neyse, Bray'den Gypsy Water'a kadar olanını da severim ben.
Ben gülü çok severim.
Harikalar. Şampanya kokusunu hatırlatıyor.
Evet, bana da öyle.
Pekala, parfümüm çoktan etkisini yitirdi.
Biraz kokulandık. <laughs> Devam edelim.
Evet, gidelim. Kirill, Kilian'ın oralarda. Hadi.
Pekala, şimdi nereye gidiyoruz? Görelim bakalım hadi.
Sikim, Sikims.
Tabii ki gideceğiz ama bakalım burada başka neler var. Belki hayatımızda hiç görmediğimiz bir şey vardır. Bence yok. Her ne kadar belirli bir zevke yönelik kokuları olsa da bu marka hariç ama. Değil mi? Öyle değil mi? Hermes hariç.
Acaba Skims alt katta olabilir mi? Olabilir mi?
Sanırım burada Skims yok ama şimdi arayacağız. Hadi Skims'i bulmaya gidelim. Alışveriş merkezinin büyüklüğüne bir bakın. Aslında burası alışveriş merkezi değil. Perakende merkezi. Sadece alışveriş merkezi. Hiç eğlence yok. Ama etrafa bakın, dolaşmak çok eğlenceli gerçekten.
Alışveriş eğlenceli.
Biraz üşüdüğüm için hırka giydim. Burada çok şey var. Her şeyin olduğu büyük alışveriş merkezlerini gerçekten çok seviyorum. Harikalar. Skims'i bulduk ama ne yazık ki bir sebepten dolayı kapatıyorlarmış. Zaten çok bir şeye bakamayacaktım. Tight denedim ve çok büyük geldi. Alacaktım ama bunlardan istemiyorum. Kalitelerine bakmak istedim. Bu arada tulumlar da varmış. Bakın, harika.
Hı hı.
Tabii ki tek bir rengi var ama uzun olanları ve gri olanları yok.
Evet, ben de uzun istiyordum.
Maalesef yok ama bu body'leri çok beğendim. Harikalar, değil mi?
Ben de tişört beğendim.
Gri olanları güzel. Fermuarları harika. Şuna bir bakın. Şortları ve elbiseleri de var. Ama her neyse yarın tekrar geleceğiz. Hı hı. Şimdi burada başka neler var bir bakalım. Şimdi akşam yemeğine geldik ve daha sonra Eyfel Kulesi'ni görmeye gideceğiz. Siparişimizi verdik ama daha bir şey getirmediler bize. Sadece aperatif yiyecekler getirdiler. İşte fındık ve zeytin. İşte böyle oturuyoruz. Restoran böyle görünüyor. Bu şekilde.
Hala Paris'te olmamızın şokunu yaşıyorum.
Nastya Paris'te olmamızın şokunu hala atlatamadığını söylüyor.
İnanamıyorum.
Yarın artık son gün.
Eyfel Kulesi'ne bakarken sanki telefonumdan bakıyormuşum gibi geliyor bana.
Evet, çok güzel. Keyfini çıkarıyoruz. Birazdan istediğimiz şeyleri getirecekler ve ne söylediğimizi size göstereceğiz. İlk olarak Kirill istiridye sipariş etti. İstiridyelerle birlikte iki sos ve biraz ekmek var. Kirill yemek üzere. Ben istiridye sevmem, Nastya da sevmez.
Ben de yemem.
Biz istiridye yemeyiz. Bir kere denedim ama beğenmedim. Bu yüzden bana göre değil. Hadi Kirill dene ve bize nasıl olduğunu anlat bakalım. Lezzetli mi?
Nasıl? Harika. Biz de yemeğimizi bekliyoruz. Evet, siparişimizi getirdiler. 2 avokado salatası sipariş ettik. Ve içinde greyfurt var. Yoksa pomelo mu?
Pomelo.
Pomelo ve yengeç, sanırım bu kadar.
Ve sos.
Ve sos. Ton balığı tartarı da söyledik. Kirill de yedi. Kirill ayrıca salyangoz da söyledi.
Hayal edebiliyor musunuz? Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bonjour. Bonjour. Konuyla alakalı değil ama bonjour.
Sadece bu kelimeleri biliyoruz.
Evet. Restorandan çıktık. Şimdi başka bir restorana geldik. Çünkü daha bir saatimiz var, değil mi? Bir saat var. Evet.
Işıldamadan önce.
Evet, Eyfel Kulesi tam bir saat sonra ışıldayacak.
Sanki her saat başı gibi ama.
Uzun süre restoranda kaldığımız için geç kaldık. Yemek yiyip sohbet ediyorduk. Bu yüzden saat 12'ye kadar bekledik.
Aman tanrım. Arkadaşlar aydınlandı. Aman tanrım, gözlerime inanamıyorum. İçerideyiz. Paris. Aa! Paris'teyiz. Arkadaşlar sonunda bu kuleyi gördük. Parlıyor. Aman tanrım, çok güzel. Şimdi ağlayacağım. Dünyanın en mutlu insanıyım. Çok güzelmiş. Ah. Aman tanrım, inanamıyorum. Paris'teyiz. Paris'teyiz. Aa!
Şimdi otele geldik. Yaşasın, biraz dinleneceğiz. Ah, çok yorgunuz, inanın. Anlamanız için söylüyorum, bütün gün başım ağrıdı. Bütün gün çünkü hiç iyi uyuyamadım. Öyle yani. Kirill arabamı kontrol etmeye gitti. Sanırım iyi, onu bekliyoruz.
Yarın Dior'a gideceğiz, sonra da eve.
Evet, yarın Dior var. Bir de dermatolog randevum var. Aslında muhtemelen bunu vlog için çekmeyeceğim ama yarın dermatolog randevum olacak. Gerçekten buna ihtiyacım var. Bilmenizi isterim ki bütün gün başım ağrıdı. Ah, çok kötüydü gerçekten. Ama en azından istediğiniz her şeyi yaptık ve turistik yerleri gezdik.
<laughs> Yanlış yerdesin.
Ah, 322'ymiş. 318 sanmıştım. Ah, yapamıyorum. Beynim yanmış. Evet, gerçekten iyi değilim. Tamam, geldik. Herkese merhaba. Yine makyajlıyız ve hazırız. Harika görünüyoruz. Bugün biz... Nastya çek beni. Paris'teki son günümüz.
Son gün.
Maalesef burayı o kadar çok sevdik ki burada kalmak istiyoruz.
Yaşayabiliriz.
Evet, lütfen bizi kim eve götürecek?
Bence birisi çıkar.
Kesinlikle birileri çıkar. Neyse, taksi çağırıyoruz ve ilk gideceğimiz yer Dior Galerisi.
Orası çok güzel olmalı.
Şimdi oraya gidiyoruz. Taksiyi çağırdın mı?
Nereye?
Dior Galerisi.
Adı öyle mi?
Evet.
Biraz geç kaldık.
Umarım zamanında varırız. 2.30'da varmamız gerekiyordu ama şu anda saat 1.30. Bakın bugün böyle giyindim işte. Çok soğuk. Etek giymem gerekiyordu ama kot pantolon giymek zorunda kaldım. Neyse ki onları getirdim.
Evet.
Şimdi size ne kadar güzel olduğunu göstermek için yola çıkacağız.
Evet, gidelim.
Evet, kötü haberlerimiz var. Dior House, daha doğrusu Dior Galerisi iptal.
Peki neden iptal?
Bir saat önce çıkmıştık.
Çünkü daha gidemedik.
Bir saat önce çıkmıştık ve sonunda anlayacağınız üzere daha 35 dakikamız var ama bir saattir arabadayız. Yani ne demek bu?
Geç kaldık.
İnanılmaz trafik, çok sıkışık.
İşte böyle.
Şoktayım gerçekten. Dior House'a gidemeyeceğiz.
Bir daha asla.
Hayır, buraya tekrar geleceğiz.
<laughs> Elbet bir gün gideceğiz.
Neyse artık rotamızı değiştirdik. Alışveriş merkezine gitmemize daha yarım saat falan var. Öyle değil mi? Yarım saat.
Evet.
İşte böyle.
Bugün çok planımız var ama hepsini nasıl yetiştireceğiz bilmiyoruz.
Evet, gerçekten buradaki her şey çok erken kapanıyor. 8.30'da veya 8'de, yani çok erken.
Evet.
Öyle değil mi?
Hadi acele edelim artık.
Evet. <laughs> Acele edelim. Evet, geldik. 1,5 saatten fazla sürdü.
Evet. Değil mi?
Sonunda geldik. Çok zor bir yolculuktu. Hala oturuyorduk.
Galeriyi kaçırdık.
Evet, Dior galerisini kaçırdık. Bu yüzden alışveriş merkezine geldik. Şimdi Tiffany'ye gidiyoruz. Çünkü Dana için doğum günü hediyesi seçmek istiyorum. Bakalım neler var burada. Güzel bir şey seçmeliyim. Hadi bakalım gidelim. İşte Dana'ya Tiffany'den güzel bir yüzük seçtik. Muhteşem bence. Harika. Gerçekten çok beğendim. Kendime de almak istiyorum. Ödeme yapıp birazdan yola çıkacağız. Yüzüğün paketlenmesini bekliyoruz şimdi. Sonra Kore kozmetik mağazasına gideceğiz. Öyle değil mi?
Evet, bence de.
Ya da belki başka bir yere gideriz.
Ama nereye gideceğiz ki?
Ayrıca Ex Nihilo'dan o parfümü almak istiyorum. Düşüneceğiz. Mağazada bir sürü güzel mücevherler var bakın. Şunlara bakın, vay canına. Harikalar. Altın, gümüş ve pembe altın bile var. Hepsi çok güzel görünüyor. Gerçekten harikalar. Dana'nın hediyesini aldık. Bakın göstereyim, beyaz çantada. Nedenini açıklayabilirim. Fransa'da durum böyle.
Tehlikeli.
Biraz riskli.
Evet.
Neyse. Bence çok mutlu olacak. Çünkü Tiffany markasını gerçekten çok seviyor. Ayrıca ben de çok seviyorum. Halimden belli oluyor zaten, değil mi? Gerçekten çok seviyorum. Şimdi bubble tea içeceğiz. Hadi bakalım. Henüz kahvaltı yapmadık. Bugün kahvaltı yerine uyumayı seçtik çünkü. Bu yüzden şimdi bubble tea içeceğiz. Gerçekten biraz açılmamız gerekiyor, öyle değil mi? Biraz açılalım hadi bakalım.
Evet.
Biraz bir şeyler yiyip içelim. Asya yemekleri olan harika bir kafeye geldik. Burada çok fazla şey var.
Evet, biraz pilav aldım ben. Birazdan hepsini göstereceğim. Tapioka ve esmer şeker şurubuyla bubble tea aldım. Harika. Asya mutfağına gerçekten bayılırım. Çok lezzetli oluyor bence. Siz de sever misiniz? <laughs> Ah, ayrıca deniz yosunu da var. Esmer şekerli çay aldım. İşte böyle görünüyor. Mutfakları çok geniş. İşte bubble tea'miz.
Benimki kahveli.
Nastya kahveli aldı, ben de çaylı aldım. Bubble tea geleneğinden vazgeçemem. Şimdi deneyelim.
Çok lezzetli.
Aman tanrım. Bayılıyorum resmen.
Buradaki her şey çok lezzetli. Gerçekten lezzetli.
Denemenizi gerçekten tavsiye ederim.
Orayı unutmayalım.
Gerçekten inanılmaz. Aman tanrım. Tapioka çok yumuşak. Ağzımda eriyor. Şimdi özel bir yere gidiyoruz. Paris'te yüz peelingi için randevu almıştım. Bu yüzden şimdi güzellik uzmanına. <laughs> Hadi gidelim bakalım. Hadi. Arkadaşlar, güzellik uzmanıyla işim bitti. Yüzümü yıkadılar. Neredeyse makyajsızım. Kadın gerçekten çok nazikti. Bana Holy Land markasından bir bakım yaptı. Şimdi Kore kozmetikleri satan bir mağazaya gidiyoruz. Çünkü Dana Kore ürünleri istiyor ve ben de onları almak zorundayım. Öyle değil mi? Almalıyım. Dana üzülmesin çünkü.
Tabii bir de doğum günü hediyesi olarak.
Evet, ayrıca kendime de bir şeyler bakmak istiyorum. Dana'ya da Kore markasından bir sürü ürünler alacağım. Ama neler olduğunu bilmiyorum. Hadi gidip bakalım.
Bir sürü marka var.
Evet doğru. Genel olarak Kore kozmetiklerinin süper olduğunu biliyorum.
Evet.
Asyalı kızların nasıl göründüğünü görmüyor musun? Çok güzeller. Ciltleri resmen mükemmel. Harika.
Hepsi Kore kozmetikleri.
Evet. Evet. Genleri gerçekten süper.
Evet, evet.
Kore mağazasına geldik. Markası Anoa. Dana çok istemişti. Bu yüzden Nastya ona doğum günü için alacak. Başka ne alacağımıza karar veremedik. Doktor Ciracle'dan bu toniği almak istiyorum. Harika olduğunu söylüyorlar. Ve elimde denedim. Çok güzel bir dokusu ve harika bir nemlendirmesi var gerçekten. Şimdi Dana için biraz maske alacağız. Çünkü ona başka ne alacağımı bilmiyorum. Burada çok fazla var. Pudra da istiyordu aslında ancak sadece bunlar var. Ve istediğinden değil ne yazık ki. Bu yüzden başka yerlerden bakacağız. Hadi şimdi gidelim bakalım. Umarım bulabiliriz istediklerini.
Kore mağazasından bir sürü şey aldık. Çok fazla şey var. Harika. Ben Tony'yi aldım. Ve Nastya da Dana için birkaç maske aldı sonrasında. Harika.
Evet.
Şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Birazdan kapanacak. Bu yüzden hemen gitmemiz gerek. Bu arada Zara.
Ah, buradan da alabiliriz.
Şimdi Zara'ya gidiyoruz. Son durağımız da Eyfel Kulesi. Harika tabii ki. Bugün ona da gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü neden düşünüyoruz?
Yeni tarzımızla fotoğraf çekilmek istiyoruz çünkü.
Gitmeden son bir kez bakalım dedik.
Evet. Yarın gideceğimize çok üzülüyorum.
Evet, burayı çok sevdim. Çok havalı ve gerçekten çok büyük, öyle değil mi?
Evet.
Harika. Her şeyin olması gerçekten harika. Buraya bayıldım. Harikaydı. Birazdan görüşürüz. Bakın mavi kot giydim. Harika. Gerçekten çok beğendim ama biraz büyükler. 32 beden lazım. Evet, 32. Gri olanından daha havalı olup olmadığından emin değilim. Muhtemelen 32 beden deneyeceğim. Çünkü ne kadar büyük olduklarını görebilirsiniz. Siz ne düşündünüz? Ne dersiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ama bence havalı. İkinci kez Eyfel Kulesi'ndeyiz.
İkinci kez.
İkinci kez Eyfel Kulesi. Bakın bir sürü fotoğraf çektik. Şimdi Kirill yemek yemek istiyor.
Evet ve hazırlanmak için otele gideceğiz.
Evet, yarın bu güzel şehir Paris'ten ayrılıyoruz. Paris, sana aşığız. Sana çok çok aşığız hatta Paris.
Geri döneceğiz.
<laughs> Kesinlikle. Paris! Güzel çıkıyor muyum?
Çok güzel.
Restorana geldik. Nastya ve ben trüf soslu makarna sipariş ettik. Kirill de et söyledi. Afiyet olsun. Birazdan otele doğru gideceğiz. Hadi bakalım.
Paris'teki son akşam yemeği.
Paris'teki son akşam yemeği. Evet, otele geldik. Paris'te harika 3 gün geçirdik. Fransa'yı gerçekten çok sevdik. Paris'i çok sevdik.
Hareketli günler.
10 üzerinden 10, evet. Şimdi gitmeliyiz.
10 üzerinden 10 değil.
Evet. Paris, Fransa, her şey süper, evet. Ama biraz riskli yerleri var. Bu yüzden arkadaşlarınız olmadan etrafta dolaşmanızı kesinlikle önermem. Biraz tehlikeli ama sanırım ne yazık ki birçok yerde durum böyle artık. Ama genel olarak Paris ve Fransa muhteşem. Burası gerçekten güzel. Burası gerçekten harika bir yer. Her şey muhteşem ve istediğiniz her şeyi burada resmen bulabilirsiniz. Biz hem çok şaşırdık hem de çok mutlu olduk.
Alışveriş harika.
Alışveriş harika, evet.
Şimdi duş almamız, çantalarımızı toplamamız ve yarın eve dönmemiz gerekiyor. <laughs> Evet. Peki Paris'i beğendiniz mi?
Evet, çok.
Geldiğine pişman olan var mı? <laughs> Kirill sen?
Hayır, yok tabii ki.
Neden pişman olayım ki?
Hadi ama bir şey söyle. Her şey harika değil mi? İşte böyle. Pekala, şimdi odadayız. İşlerimizi halledip hemen uyumaya geçeceğiz. Yorulduk.
Biraz üzücü bu.
Hadi. <laughs> Evet, çok üzücü ama muhteşem 3 gün geçirdik. En iyisini yaptık. Gerçekten eğlendik. Harikaydı, eğlenceliydi ve hiç sıkılmadık resmen.
Evet.
Sabahın erken saatlerinden akşamın geç saatlerine kadar.
Siz de her zaman yanımızdaydınız.
Evet, bu harika 3 günü nasıl geçirdiğimizi gösterdik sizlere. Vloglarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, Lady Diana Vlog kanalına abone olmayı ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Başka ne diyebiliriz peki? Aklına bir şey geldi mi?
Buraya tekrar gelmeyi umuyoruz bizler.
Evet.
Herkes Paris'i ziyaret etsin.
Evet, burası gerçekten harika. Fransa tek aşkım. Ve Fransızlar çok hoş insanlar.
Evet, gerçekten harikalar.
Çok beğendim ben. Pekala sevgili arkadaşlar, yeni vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.